Bugün işçiler, emekçiler, emeklilikte yaşa takılanlar ve emekliler için çok önemli bir gün. Ankara yirmi dokuzuncu İstinaf Mahkemesi çok önemli bir karara imza attı. Bu karara göre emekliler sendika kurabiliyor. Merkezi Ankara'da bulunan Tüm Emekliler Sendikası daha önce kuruluş bildirgesi verdiğinde Ankara Valiliği tarafından kuruluş bildirgesi kabul etmemişti. Ancak yaptığımız mücadele ve açtığımız idari dava sonucunda idare mahkemesi herkesin bildirim yoluyla izin almaksızın sendika kurabileceğini kabul ederek sendikamızı kurmuştu. Bunun üzerine Ankara Valiliği Ankara İş Mahkemelerinde sendikanın kapatılması için dava açtı ve ilk celsede sendikamızın kapatılmasına karar vermişti. Ancak gelinen aşamada Ankara yirmi dokuzuncu Bölge Adliye Mahkemesi yepyeni ve ulusal ve uluslararası alanda çığır açacak bir karar verdi. Bölge Adliye Mahkemesi verdiği kararda tüm yargılama boyunca savunmamızın temelini oluşturan esasa dayandı. O da şuydu. Emeklilik işçi işveren ilişkisinin, yani iş hukukunun sonucu olarak kişilerin kazandığı bir sosyal konumdur. Emeklilik işçi ve işveren ilişkisi dışında ortaya çıkmamaktadır. Bu nedenle emekliler de sendika kurabilmelidir. Bölge Adliye Mahkemesi iki temel hareket noktası göstermişti. Birincisi bizim savunmamız, ikincisi de uluslararası sözleşmeler, İ L O, Avrupa İnsan Hakları, Birleşmiş Milletler, Sosyal Şart, bunların hepsini harmanlayarak anayasanın doksanıncı maddesinde bunların iç hukuk yolları olarak kabul edildiğini ve ayrıca anayasanın on yedinci maddesinde düzenlenen haklarla birlikte değerlendirildiğinde emeklilerin de sendika kurabileceğini kabul etti. Bu haliyle, bu hükümle birlikte Türkiye'de emekli hareketi Avrupa'daki emekli hareketinin önüne kısmen geçmiş oldu. Artık on üç buçuk milyon emekli sendikalı ve hak arama mücadelesinin içinde yer alabilecek. Bu karar ile Türkiye'deki on üç buçuk milyon emekli artık sendikalı ve toplu iş sözleşmesinde taraf olarak var olabilecek.